Hep alttan şikayet geliyordu. 5. katlara su çıkmıyor diye. Zaten fazla basınç verdiği zaman da borular patlıyordu.
Bölgemizde yaşanan, sık sık yaşanan ayda bir, iki ayda bir su patlaklarından dolayı iş yerlerimizde su kesintisi oluyordu.
Antalya Büyükşehir Belediyesi altyapı sorunlarını çözüme kavuşturmaya devam ediyor. Demre Gökyazı Mahallesi'nde uzun yıllardır değişmeyen, ekonomik ömrünü tamamlamış içme suyu boruları yenileniyor.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'in talimatları doğrultusunda Antalya Büyükşehir Belediye'miz tarafından Demre ilçemiz Gökyazı Mahallesi Ertuğrul Günay Caddesi'ne 600 metre boru değişimi ve imalatı yapılacak olup bu işin devamında da abonelerin evsel bağlantıları tamamlanacak ve vatandaşlarımızın kesintisiz su alabilmesi sağlanacaktır.
Şu anda burada yapılmış olan çalışma eski su borularının değişmesi ve daha sağlıklı su için yapılan çalışmalardan dolayı Büyükşehir'e, Muhittin Böcek'e ve tüm arkadaşlara teşekkür ederiz.
Şu anda ASAT boruları yeniliyor. Yenilendikten sonra da buranın sıcak asfalt olması için çalışmalar yapacak ve sıcak asfalt olacak.
Yenileme çalışmaları güzel bir şey. Ondan sonra gelecek olan sıcak, sıcak asfalt da iyi bir şey.